Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeniden Old World Pharaohs of the Nile'ın ikinci senaryosu birlikte karşınızdayım. Ee, burada Temple of Karnak, Karnak Tapınağı'nı inşa ediyorduk. Amun kültünü yaymaya çalışıyorduk. Üç şehre kuruyoruz şu an halihazırda. Hekao Kasut'un son kalan topraklarını alıyoruz. Ve tabii ki kervan göndermemiz gerekiyor herhangi bir yere. Ama kervanı şu an araştırıyoruz henüz. Aa dur, kervan araştırmıştık ya. Neden yapamıyoruz peki? Neden yapamıyoruz? Çünkü ticaret oldu. Ambassador falan gönderemiyoruz şu an hiçbir yere. King Minos, King Çavuş Tatar, Bela Ben Beor. Şu an savaşta olduğumuz. Bizim Kuşitlerle şu an bir şeyimiz olsa aslında anlaşmamız güzel olur. Kuşitlere biraz yanaşalım. Ee, influence yapalım Kuşitlere. Çünkü işe yarayacak. Ee, peki. Kervan. Baset. Buraya. Karavan. Kaç tane? beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane kervan. Okey. Ee, Vaset mi bizim başkentimiz? Evet, Vaset. O zaman buraya alalım. Bu yine. Tamam. Ee, buraya da vali atayalım. Buraya atayamıyoruz onu. Buraya birini at. Dur, oraya değil. Ee, buraya atayabilir miyiz? Buraya. Nereye atayabiliriz? Ee, burada yok. Zaten var. Tamam. Bir, bir tane atayabiliyorum şu an. Çok atabiliyoruz da ben şu an bir tane atayabiliyorum. Aynı aileden olmadığı için. Buraya bir çiftlik koyalım. Yemek sorunumuz hala devam ediyor. Bir tane daha çiftlik aslında fena olmaz ya. Taş sorununu halletmeye devam edelim.
Aa, C T L Space değil miydi bu? Ha, bu yeni çıktı. Hayda, oraya gidip duruyor. Farmer. Pekala. Şu an azıcık toparladık gibi görünüyor. Stonecutter, Potential Resource geliyordu. E, festival. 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 Festival önemli. İnsanları mutlu etmek lazım. Güzel. Amenhotep. Genç Amenhotep Amun kültüne sahip olmuş. Paid Function. E, Vaset halkı bizim adaletimize ve liderliğimize çok güveniyormuş. Bunun sonucu olarak da bize güçlü bir e, adalet sistemi tahsis etmemizi istiyorlarmış. Toforia. F bir. Bu ne ya? Ay, açılmadı. Press F bir. Açılmıyor. Paradan iki gidecek diyor. Olsun. Adalet sistemi önemli. Diyorsa halk yapacağız. Seket Avru. Buraya en son çıkarmışlardı, hatırlıyorsunuz belki, izlemişsinizdir belgesellerde. Kazıyorlardı burayı. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki Nesut Biti olarak, bir Nesut Biti olarak e, Seket Avru'ya hazırlanmak ve bu dünyada Duat'ı ölümsüzlüğümüzü sağlamak bizim kişisel hedefimizmiş. Seket Avru'ya hazırlanmak için mezarımızı hazırlayacağımız tapınağı inşa etmeliymişiz. Vaset yakınlarında Tadhent'in zirvesi bulunuyormuş. Zirve Mennefer yakınındaki ee, bu neydi? Nesut Biti Kufu piramidi şeklindeymiş. Tadhent'in yamaçları Morg tapınağımızı inşa etmek için çok uygun olacakmış.
Yani orada kalmamız gerekiyor. Öldükten sonra. O yüzden morg. Bence morg yani. Basit yakınlarındaki Tadahent'in yamaçlarında bu Karo dediği yer şey e, üzerine Hatshepsut mezarını inşa etmemiz gerekiyormuş. Peki. O dediği yer şurası. Oraya gidelim o zaman. Bunu yapamıyoruz. dokuz yüz taş istiyor. O zaman taşa devam. Sorry. Bir kervanı çıkardık. Şimdi bu kervanı göndermemiz gerekiyor bize. Ee, kervanı nasıl göndereceğiz? Böyle değil tabii. Ticaret yapmamız gerekiyor da. Kimle? He. Punt Trade Location. Punt. Punt kim? Dur, biri nerede? Bir dakika. Time. A, A. Highlighted gösteriyor diyor da. Buralar mı? He, buralar. Babilonya. Bakalım. Burada yok. Wait remaining diyor. Oraya nasıl gidecek ya? Gidebiliyor mu ki oraya? Yok, gidemez. Gider herhalde. Military drill için. Bunu o e, sentry'leyelim. Şimdi burada bir şey yapamıyoruz. Sentry. Um, buraya festival. Bu hanımefendinin sesi çok iyi ya. My eyes. Haber nehme. Ee, şuraya nasıl gidiyor ki acaba? Gidiyor mu onu da bilmiyorum.
dokuz yüz taş. Şu an paramız yetmediği için alamıyoruz bu arada. Demirimiz iyi çıkıyor. Dur bakalım. Bundan Amun Tapınağı yeniden. Burada Amun Tapınağı zaten var. Taş buraya bir tane daha. Bir diğer şey burada. Buraya bir şey koyabiliyor muyuz peki? Evet. Buraya da bir Odeon yapsak aslında taş eksilir ama onu yapmayalım. Ee, bir granary var buraya. Bir granary yapabiliriz. Buraya Acolyte Festival veriyoruz. Buraya content'i düzeltmemiz gerekiyor çünkü biliyorsunuz. Hop, oraya gitme. Orada şey var zaten. Oraya gidilir mi ya? Güzel. Orayı aldık. Bu üçüncü zon. Bir tane daha kervan çıktı. Bu kervanı da buraya göndermemiz gerekiyor. Oraya gitsin. Ben gitsin. Ee, dur bakalım. Pişman oldu geldiğine. Ah be, yetmedi. Tamam. Ee, Stone Cutter çok önemli şu an, taş. <laughs> Aslında fazladan maden de edinsek onu satıp paraya dönüştürüp paradan taş alabiliriz. Ee, buradan geçebilecek miyiz ya? Şöyle geçelim. Ya nereye gittim ben? Dur. Bak geri gitmiyor değil mi? Ha geldi, güzel. Buradan vur. Tamam. Bunları buraya koyup bu birimleri buradan çıkaracağım. Light Chariot. İki tane ver. Ben de sanki sakız alıyorum. İki tane ver. Bir diğer kervan geldi. Şimdi şurada var. Şurada vardı. Başka şurada var. Oraya gidelim. Ee, kaç taneydi? Beş taneydi. Denizden gitsek daha mantıklı gibi geliyor bana. Aa dur. Ona şey yetmez. Tamam, burada bir duralım.
Evet. Şimdi şunları bir halledelim. Başımıza dert açacak. Slinger. Aa, bunlar taş istiyor ya, dur. Ee, Warrior. Bu da yiyecek istiyor. Yiyeceğimiz tükeniyor. Stonecutter. Yiyeceğimiz acayip tükeniyor. Ondan satın almamız lazım. Demir falan satıp en azından. Spearman, Axeman, Archer. Şu Brireme çok işimize yarayacak. O yüzden onu ben alıyorum. Şöyle şu yiyeceği bir klikle tapınağımızı inşa edelim. Bunu buraya gönderelim. Şimdi diğeri nerede? Ee, bunu karadan götürecek, denizden götürecektik. Öteki zaten gidiyor. Götürelim. Diğeri nerede ya? Burada yok. Şurada bir tane var. Bak sağ alttaki haritadan görüyorum ben. Burası burası. Diğeri burada. Diğeri burada. üç, bir, iki, üç. üç tane var. Benim hattımda mı var acaba? Yok ki. Garip. Ama üç tane demiş burada. Mikene, onu al, ona gidiyoruz. Denizdekine gidiyoruz. Kızıldeniz'dekine. Babil, Babil'de yukarıda zaten. üç tane söylemiş. Onlara gidince galiba o zaman olacak. Şimdi şurayı düzenleyelim. Burası önemli. Ee, şöyle şunları bir yaklaştıralım. Okçularımızı alalım. Tamam. Bir sonraki tur savaşacağız. Gold. Gold önemli. Gold'u satın alacağız çünkü. Şöyle gel. Dur, kervandan öte şurayı bir halledelim ondan sonra. Aa dur, yanlış oldu. Şöyle yapacağım.
yüz tane var. Bunu alsak buradan geçeriz buraya. Rahat bir şekilde. Evet. Onun turu bitti. Buradakilere tur verelim. Tamam. Turumuz bitti. Bunlar ee, Warrior yapmayalım çünkü yiyeceğimiz sıkıntıda. Ee, bizim bunu yapmaya devam edelim. Festival. Festival önemli çünkü. Güzel harvest varmış bu sene. Tamam. Pekala. Buraya saldırmaya devam. Onun da öldü. İşçiyi öldüremiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Buraya. Civic çok ya. Yaparız bence. Festivale devam. Aa, buradan geçemiyor muyuz? O zaman şuradan geçsek. Böyle. Topraktan geçemiyoruz. Burayı temizledik. Güzel. Şimdi diğeri de şuradaydı. Hemen denize açılalım. Buraya bir rancher çünkü çok önemli yiyecek şu an. <laughs> Karavan, bir başka karavan. Şimdi karavanları burada bir bekletelim. Karavanlar beklesin. Burayı alıyoruz. Bir turu kaldı. Bunu promote edelim. Besieger. Bir Besieger olamıyor. Engineer olsun.
Çünkü kuşatma yapmaya devam edeceğiz. Treasury değil. Altınımız zaten birikiyor. Festival. Discontent'i azalttık bakın. Festival yaparak. <laughs> Ben historical seçtiğim için herhalde bu garip garip historical name'ler görünüyor. Ee, burası kimde olmalı? Angry. Ramessitlere verelim orayı. Okey. Oraya gittik. Şimdi bir diğeri buradaydı. Bunları da hemen yönlendirelim. Ha, orada o zaman şey oluyor. Herhangi birini yönlendirebiliyor. Orada birkaç tane toplayabiliyoruz. Sadece burada olması şart değil yani. Tamam, o zaman bakalım. Deneyelim. Buraya gitsin. Buraya gel. Kervan sistemi mantıklı olmuş ya. Heal. Heal. Başka heal'a gerek yok. Fair. Ee, festival. Buraya kızmış. Tüm ailelerle ilişki yükseltmek daha mantıklı gibi. Ama dur, bunlar garanti değil. Bunu geri çek. Önce Babil tekini deneyelim. Tamam, buradan da alıyoruz. İkinci de gitti. Ee, bir de burada var. Şimdi buradakileri gönderebiliriz. Hop. Hop. Tamam. Bu şey gibi olmuş. Ee, Empire Total War'da var ya, hani bir yerde bekletiyorsunuz şeyleri. Tradesman'ları, gemileri. Onun gibi olmuş. Ya da Medieval Total War'daki trader'ları beklet. Burayı aldık. Burayı aldık. Burada toprağı var mı bunların? Yok. Yukarıya gideceğiz. Kuzeye. Okey. Toparlanalım. Ee, dört yetmez bize. O yüzden bir bekleyelim. Festival. Bak ya. Bela arıyorlar. Cidden bela arıyorlar. Spy Master mod. Mod önemli. H P City defansı için önemli. üç oldu. Güzel sayılıyor, tamam. Ee, dur. Şuradan hemen orduyu ben alayım buraya.
Kaçıyor. Bunu yakalayacağız şimdi. Ona saldırman hiç mantıklı değil. Tapınağımızı hallettik. Tamam. O işte okey. Obelisk koyacağız şimdi şehirlerimize. Ee, burada bu işi de halledelim hızlıca. Çünkü taşımız birikti epey. Ki de buraya koyalım. Ee, obelisk yapacağız. Ancak önce şunları bir halledelim. Okey. Burayı temizledik. dört bize yeter. Şurada şimdilik ah. Şimdilik şöyle yerleşmek için buraya. Tamam. Buraya festival, festival, festival. Şimdi obeliskleri yapacağız ama önce şu tüccarlarla ilgilenmek gerekiyor. Ee, burada bir event geldi. Wayward Son, ee, Mitanni Opinion yükseltelim. Ee, Acolyte kazanıyoruz. Queen Hatshepsut Acolyte kazanacak. Acolyte işe yarayabilir. Taş da işimize yarıyor aslında. Taş alalım ya. Bu dört oldu. Şimdi en son şuraya göndereceğiz. Bu da beş olacak. Bunu da tamamlamış olduk. Süper. Kervan işini hallettik. Ee, şimdik gelelim. <sighs> Neye geleceğiz? Obelisk burada. Şunu Redrus Egypt. Obelisk yapmamız gerekiyor. Bunu nereye mi yapıyoruz? Obelisk. Ee, nasıl yapacağız? Bunun işaretlediği yerler mi var yine? Konağımız burada bu arada. Ee, şu an tıkandım. <laughs> Böyle bir heal'layalım. Yanlış kişiyi aldık yani.
Obeliskleri nasıl yapacağız ya? Onlar projede değil ki. Odeon falan var. Her altı şey büyük şehirde obelisk yap diyor. Bunlar büyük şehir değil diye mi? Acaba burada oluyor mu mesela? Bu worker. Mesela şura. Biz araştırmadık diye mi ya? Oracle falan var da. Bir saniye. Şimdi e, obeliskleri nasıl yapacağımızı anlayamadım. Bu obeliskler permanent requires active completed goal. Tamam, bu görevi aldık. Polis gerekiyormuş. Buralar polis değil mi mesela? Ee, garip, bir bekleyelim bakalım onu. Ee, bizim şimdi yapacağımız şey e, on dört şu an order'ımız var. Yukarıyı da halletmemiz gerekiyor kısa süre içinde. Böyle yerleşelim biz. Pekala. O halde bu bölümü de burada bitirelim. Ee, bundan sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kalan görevlerimizi yapacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Ben eğleniyorum zira. Ee, tavsiye ediyorum kesinlikle oynamanızı. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.